Ah arkadaşlar, Kinder Joy'lar çok ağır. Hadi şimdi birlikte dolaba yerleştirelim. Arkadaşlar dolabın içine koydum. Hadi şimdi öbür Kinder Joy'umuzu dolabın içine koyalım. Yerleştirdik arkadaşlar. Benim hemen dedik bir işim var. Hemen geliyorum. Burada Burada alışveriş arabası var. Demek ki annem alışverişe gitti arkadaşlar. Acaba ne aldı, hemen bakalım. <gasps> Bir tane Kinder Joy almış. Öbür tarafa da bakalım. <gasps> İki tane Kinder Joy almış arkadaşlar. Hemen açalım. Arkadaşlar. Bunu mu açalım, bunu mu açalım arkadaşlar? Bence bunu açalım. Arkadaşlar açtım. Şimdi öbür kapağını açalım. Arkadaşlar burada çok güzel bir savaşçı kız var. Gördüğünüz gibi çok tatlı arkadaşlar. Bakın arkadaşlarımız, sörfçü kızın arkadaşı. Sörfçü kız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu buraya koyalım. Ay, bu da düştü. Şimdi bu tarafı açmıştık. Bunu açalım. Arkadaşlar çok tatlı. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel maymunumuz var. Ama arkasında başka bir hayvan var. Acaba ne özelliği varmış? Hemen bakalım. Arkadaşlar bakalım ne özelliği var. Bu kolyeymiş arkadaşlar. Buraya çantalara takabilirmişiz. Bunun oyunu da varmış arkadaşlarım. Bu arka tarafına bakalım. Burada bir şey yok. Arkadaşlar yeniden özelliklerine bakalım. Arkadaşlar tamam baktık. Şimdi yerleştirelim.
Arkadaşlar bu benim yastığım olabilir. Çok güzel. Ne? Resim defterimize resim çizebiliriz arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok tatlı bir ayıcık var. Ve bu tarafta da çok tatlı bir güneş var arkadaşlar. Ve, gün ve kolyemizin gördüğünüz gibi ipi kolye olabilir arkadaşlar bu. Ben kolye demişim ama normalde de kolye olabilir. Arkadaşlar şimdi yerleştirelim. Hop. Hop. Arkadaşlar savaşçı kızımızı koymuşuz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.